Evet. Şu anda zirvedeyim. Öğle taşlarına gelmiş bulunuyorum. Hava çok sıcak olmasına rağmen burada çok güzel rüzgar esiyor. Biraz olsun serinledim. Evet. Bakın burada ne var? Bunun ne olduğunu biliyor herkes herhalde. Bizim köylüler bilir. Bunlar, bunlar yeniyor. Şöyle koparıyorsun. Şöyle yeniyor bunlara. Ne deniyordu? Öküz e, poposu diyeyim bir. Ben, siz anlarsınız gerisini. Hmm. Çok güzel. Hmm. Ekşimsi bir tadı var. Ama harika. Çok hoş. Çocukken ta buralara kadar gelip bunlardan yerdik. Şimdi çocukluğumu hatırladım. Herhalde bunun tadını alsanız siz de her sene gelir burada yersiniz. Genellikle bunlar kayaların, taşların arasında üzerinde oluyor. Evet, çok güzel bir tadı var. Taşların üzerine çıkıp. Burada da gördüğünüz gibi bakın kına demiştim size daha önce. Bunlar kına. Taşla eziliyor, su dökülerek üzerine ezilip bulamaç haline getiriliyor ve kızlar ellerine koyuyor. Evet, bura köyün en yüksek yerinden görüntülenmiş hale. Çok güzel gördüğünüz gibi manzara. Harika. Çok da güzel esiyor. Evet. Biraz zoom yapalım. Sanki çok uzakta kalmış gibi. Evet. Burada herkes evini tek tek tespit edebilir. Bizim ev yıkılmış yerinde. Yerler esiyor, o yüzden benim öyle bir derdim olmayacak. Evet. Burası yine Kazankaya dediğimiz yer.
Bulunduğum yer, yani öğle taşları dediğimiz yer, deniz seviyesinden yaklaşık üç bin metre yükseklikte bir yer. Burada nefes alıp vermek bile güçleşiyor. Çünkü hava basıncı artıyor burada. Evet, burası da Gümüşhane tarafı. Gördüğünüz gibi şu dağların aralarında kalıyor Gümüşhane. Ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. üç bin metredeyim ve burada cep telefonu çekmiyor. Çok şaşırtıcı ama maalesef bu bulunduğum yerde cep telefonu çekmiyor. Evet, şurada da çok güzel bir manzara var. Sanki orada bir volkanik patlama var gibi bir görüntü var. Çok ilginç. Orman yangınını andırıyor. Evet, şurası da Bekçamı. Bekçamı mı? Bekçamı mı? Pek bilmiyorum ama. Şurası bakın, e, çamları görüyorsunuz. İrili ufaklı bu çamlardan bir sürü var. Yani sayamayacağımız kadar çok çam var burada. Gördüğünüz gibi. Bazıları benim boyumdan da uzun. Ama o tarafa hiç gidemedim. Evet. Şimdi köye bakıyordum ama tam ters tarafa döneceğim. Yani bizim dağ yayla tarafına döneceğim. O tarafta önce bizim meşhur büyük burun dediğimiz burun. Buraya da gitmek istiyorum. Ee, inşallah kısmet olursa buradan da gidip görüntü almayı düşünüyorum. Büyük burun burası. Burası da meşhur Yanık. E, e, pardon, Hanzar. Hanzar hemen alt tarafı. Şurası Yanık dediğimiz mevkide. Şurası. Burası. Evet, şurası Karanlık Dere dediğimiz bölge.
Süper bir görüntü var. Manzara harika. Ee, yani herkesin böyle bir manzarayı izlemesi lazım. Taşın üzerinden. Evet. Şurası Karanlık Dere. Şurası da Karanlık Dere'nin çayır. Oradan yukarı çıkıldığında Büyükburun'a gidiyorsun. Bizim yaylamız, yani Çorak dediğimiz bölge şurası. Burası Demirci'nin Kıranlar. Hemen alt tarafında. Şu an görüntüleyemiyoruz ama şurada yayla. Çorak yani. Çorak, soğuk bahar. Buradan giden yol, bu yol dağa doğru gidiyor ve buradan Köse Kelkit tarafına aşıyor. Yani buradan Kelkit'e, Erzincan'a, Köse'ye, işte Bayburt'a gidebilirsiniz. Evet, burada, burada Kelakburun yayla şurası olsa gerek. Şuralar. Yer konusunda hata yapabilirim çünkü ben de çok iyi bilmiyorum. Yani biliyorum desem yalan söylemiş olurum. Onun için e, bu görüntülerden siz neresi olduğunu bilirsiniz. Evet. Tekrar köye doğru döndük. Evet, buradan alacağımız görüntüler de bu kadardı. Ee, şimdi Zogara'nın Kıran'a gideceğim.